Evet arkadaşlar, bugün Fatih'teyim. Böyle bir dolaşmaya geldim. Burası Gelinlikçiler Hanı, Ülkü Pasajı. Kızlara gelinlik lazım olunca buraya gelebilirler. Çeşit çeşit, binlerce çeşit. Burada özel dikim yaptırabiliyorsunuz. Hazır da bulabiliyorsunuz. Çok güzel de gelinlikler yapıyorlar. Burada böyle yüzlerce, binlerce gelinlikçi var. Gördüğünüz gibi. Nişanlık, abiye diktirebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi çok yakından çekmiyorum. Dükkan sahipleri belki rahatsız olabilirler. Şöyle genel olarak çekeyim. Adresini de bırakacağım videonun altına. Buraya gelebilirsiniz. Oturma yerleri var beklemek için. Birkaç katlı bir yer burası. Şöyle bir üst katlara da çıkalım. Şöyle ayakkabılar da bulabilirsiniz burada. Gelinliğinizin altına uygun ayakkabılar. Böyle gördüğünüz gibi çok katlı bir yer burası. Sırf gelinlik üzerine. Yani burada istediğiniz bir şey bulamamanız mümkün değil. Evet, de kaliteli işçilik var yani. Böyle üst kata da çıktım. Gördüğünüz gibi buraya gelin. Sırf gelinlik görüyorsunuz işte. Kına elbiseleri, gelinlikler, abiyeler, nikah elbiseleri. <coughs> Bu şekilde. İstediğiniz modeli kendi modelinizle de gelebilirsiniz. Dikerler. Burada her şeyi tüm detaylarıyla bulabilirsiniz. Bu şekilde. Burada bir çıkış daha var. Böyle üst katın arka sokağında. Ama ben size burayı bir kısaca gezdireceğim böyle bugün. Gördüğünüz gibi. Gelinliklere çok detaylı gösteremiyorum dediğim gibi. Belki rahatsız olabilirler. Sonuçta herkesin kendi tasarımı çünkü. Bu şekilde yani.
Gördüğünüz gibi çok güzel gelinlikler var. Burada böyle bir şeyler atıştırmalık yer var. Şöyle yukarıda da var. Böyle üst katlar falan komple gelinlik. Gördüğünüz gibi. Burada oturma yerleri var. Bekleyebilirsiniz. Burada gelinlik aksesuarları olan bir dükkan var. Taçlar var. Belki özel yapım da yaptırabilirsiniz taçlarınızı istediğiniz bir şeyden. El çiçekleri var. Saç çiçekleri, aksesuarları. Ne isterseniz var. Gelinlik ihtiyacı olan buraya gelebilir. Kapalı, açık, her türlü gelinlik mevcut arkadaşlar burada. İşte bu şekilde. Bir de yukarı çıkalım. Bir tane daha yukarı çıkalım. Şöyle pasajın tamamını gösterebilirim. Şöyle. Bu şekilde havuzlu falan bir yer. En alt katta da oturma yerleri var. Bütün katlarda oturma yerleri var. Hangi katta işinizi yaptıracaksanız orada oturup bekleyebiliyorsunuz. Şöyle. Bu şekilde. Burada kumaşçı da varmış. Yaşar Tekstil. Kumaşçı. Buradan daha önce kumaş alıyordum ben de, evet. Dükkanım buradayken geliyordum. Burada bulabileceğim şeyleri buradan alıyordum. Buraya yakındı benim dükkanım çünkü hemen karşıdaydı. Caddenin karşı tarafındaydı. Evet, biz kapattık tabii. Burada davetiyeci de var bakın. Buradan davetiye işinizi de halledebilirsiniz. Çok da güzel davetiyeler var. Şöyle gösterebilirim. Yani çok çeşit var tabii davetiyede, yani binlerce, milyonlarca çeşit var. Nikah şekeri falan, onları da buradan halledebiliyorsunuz. <clears throat> Böyle güzel güzel elbiseler var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tertemiz, pırıl pırıl her yer. Yapılan işte gayet temiz, güzel. Bu şekilde. Şimdi buradan tekrar geri dönüp en alt kata inelim. Yani daha üstlerde gördüğünüz gibi. Daha daha üstlere çıkmama gerek şu anda görmüyorum. Zaten hepsi aynı gelinlik üzerine. Siz geldiğinizde çıkın. Ben bir de en alt katı size gezdireyim. Şimdi tabii hafta içi olduğu için şu an boş görünüyor ama normalde burası hep doludur. Burası meşhur bir yer arkadaşlar. Bilmeyenler için söylüyorum. Fatih'in en meşhur yeridir burası. Burada gelip işinizi yaptırın. Kına elbiselerinizi de yaptırabilirsiniz burada. Böyle bakın şurada kınacı var. Kaftan dikim atölyesi diyor. Gerçekten de çok güzel şeyler var. Belki bunu biraz yakından gösterebilirim. Bir şey demezlerse. Şöyle. Çok güzel kıyafetler var. Gördüğünüz gibi başlıkları falan özel hep yapım. Bu şekilde yaptırabilirsiniz. Şimdi en alt kata ineceğim. Bir de orayı gezdireceğim size. Şu havuzdan tanıyabilirsiniz zaten burayı. Ama içeride havuz gerçi de. Havuz içeride gerçi ama olsun. Ülkü Pasajı zaten ismi. Yazacağım ben aşağıya. Adresi de yazacağım. İşte bu insanlar hep işlerini provaya gelmişler. Onu bekliyorlar. Böyle provaya geldiğiniz zaman rahat rahat bekleyebiliyorsunuz. Burada da ayakkabı, çanta, aksesuarlarınız tamamlanır. Burası oldukça eski bir yer. Evet, tecrübeli gelinlikçiler var arkadaşlar. Gerçekten kaliteli. Yani hiç başka yerde bir şey aramayın. Yani bu şekilde. Bu şekilde.
Sizin mi? Çekebilir miyim? YouTube kanalıma yükleyeceğim. Tamam, teşekkürler. <laughs> Arkadaşlar izin aldım hanımefendiden dükkanını çekmek için. Şöyle yakından size bir çekeyim. O maşallah maşallah, içeride de Kur'an okunuyor. Maşallah. Rabbim bol kazanç versin. Çok tatlı bir butik burası ya gerçekten. Çok güzel, çok şık. Şöyle çok şık bir ortam yapmışlar maşallah. Allah bol kazanç versin. Böyle abiyeler var. Dikiyorlar arkadaşlar. Buyurun gelin. Burası en alt katta. Burası en alt katta. Şu yeşil de bayağı güzelmiş. Gördüğünüz gibi. Şu model de çok tatlı. Şöyle içi dar, etekli. Çok güzelmiş gerçekten.
Kişiye özel gidiyoruz.
Evet.
Desteklerimiz var.
Hanımefendi de bu.
Dükkanımızda Ayşe Mira.
<laughs> Buyurun gelin, bekleriz.
Teşekkür ederiz.
<laughs> Yayınlayacağım. Gezgin Terzi benim kanalımın adı.
Öyle mi?
Evet. Adresi bırakacağım zaten genel olarak aşağıya.
Tamam, çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Bakarsınız.
Sağ olun.
Kolay gelsin.
Sağ olun canım. Çok sağ olun.
Bu şekilde arkadaşlar. Çok tatlı bayanlar bunlar, işte böyle güzel güzel dikiyorlar. Böyle hoş hoş elbiseler. Böyle burada yer gök gelinlik arkadaşlar. İstemediğiniz kadar model var. Şu elbise çok hoşuma gitti. Bir göreyim yakından.
Evet. Müşteriler dolaşıyor. Burası böyle yani. Güzel bir yer ama yazın çok fazla yoğun oluyor. Tabii ağır bir dönem geçirdi bütün esnaf pandemi döneminde. Gerçekten ağır. Çok tatlı ya. Tam kır düğününe uygun. <laughs> Harika bir model, uçuş uçuş. Herkesin zevkine uygun var. Bakın görüyorsunuz, kabarık var, sönük var, şifon var, tül var, dantel var, işleme var. Var da var. Şöyle daha böyle uçuş uçuş bir şey istiyorsanız böyle çok tatlış bir model var. <laughs> Daha prensesvari olanları var. İncililer var. İnciyi çok severim. Böyle. Şöyle 3 boyutlu dantellerden çok çalışır buradaki esnafımız. Çok da güzel duruyor. Böyle dümdüz isteyenlere de var. <laughs> Bakın ne kadar tatlı duruyor. Şöyle kısa isterseniz kısa da var. Bunlar hep özel çalışıyor arkadaşlar bunlara. Bilginiz olsun yani. İstediğiniz her modeli diktirebilirsiniz burada. Sadece hazır değil. Böyle. Böyle bol işlemeli isterseniz böyle bir şey. Tamamen işleme yani. Şöyle arkadaki kırmızı da çok güzelmiş kına gecesi için. Bakın böyle oturup işliyorlar işte, görüyorsunuz yani. Büyük emek veriliyor bunlara. Sonuçta insanların bir gecesi için evet ama çok önemli bir gece o. Hayatınızın dönüm noktası evlilik geceniz. Bana sorarsanız eşyanızı eksik alın ama gelinliğiniz tam olsun. Kızlar. Kızların içinde kalıyor biliyor musunuz bu yoksa? Gerçekten içinde kalıyor yani. İşte böyle arkadaşlar, burada da havuz var. Ortada bir havuz var. Böyle burası 1, 2, 3, 4, 5, 6 katlı bir yer. 6 katlı bir yer. Daha burada da gelinlik bulamazsınız artık kızlar. <laughs> Yani hiçbir yerde bulamazsınız.
Ve çıkış kapısı burası. Hemen çıkışın önündeki ayakkabıcıyı göstermek istiyorum. Şöyle.
Şu arkadaşım için geldi. Anahtar
Çok güzelmiş. Bakın gelinlik ayakkabılarına. Çok yüksek topuklu bunlar, platformlu. Bunlar da spor ayakkabılar.
Onun umurumda değil. Bir yere şey soğuk oluyor.
Böyle çantalarıyla falan takım alabiliyorsunuz.
İçine ne çıktığını koydum. Hafif ben de şöyle üflüyorsun gidiyor koku.
Bu şekilde istediğiniz her modelde ayakkabı var burada. Bakın şunlara. Bu gelin çiçeği için. Tamamen taşlı bir şey. İçine çiçek dolduruyorsunuz.
Daha fazla küfür olmadan şey yap.
Renkleri de mevcut gördüğünüz gibi.
Bir hafta. Bir hafta bulamadım ya. Bir sürü yerlerine
İşte bu şekilde arkadaşlar. Girişinde de bir gelinlikçi var. Pasajın girişinde de bir gelinlikçi var. Şimdi burada düşmeyin. Böyle karşılarda da gelinlikçiler var. Bu cadde komple gelinlikçi zaten. Şöyle size pasajın girişini çekeyim. Gördüğünüz gibi Ülkü Galeri Gelinlikçiler Çarşısı diyor. Galeri Ülkü diye geçer burası. Şöyle. Bu şekilde arkadaşlar, böyle girişte de gelinlikçi var. Bu taraftaki girişte de şey var. Ayakkabıcı, aksesuarcı var. İçeri girdiğiniz zaman zaten kaç katlı bina işte görüyorsunuz. Gayet güzel bir yer. Burada her türlü, burada yer gök gelinlikçi. Herkes buraya gelir zaten. Böyle etrafta da komple gelinlikçiler var. İşte bu şekilde size de göstermiş olayım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.